Cihat var. Burada şeytan ve şeytanilerle cihat var. Orada müşriklerle cihat var idi. Diyor ki gel diyor, senin derdin ne ya Muhammed, sana ne istersen verelim. Sen ne derdin ne? Kral olmak istiyorsan gel otur başımıza bizi yönet. Zengin olmak istiyorsan buyur hazine senin olsun. Derdin kadınsa diyor biz sana Mekke'nin en güzel kadınlarını verelim. Yok diyor, yok. Benim şahsi bir derdim yok diyor. Allah beni elçi gönderdi. Ben son ahir zaman peygamberiyim, Muhammed Mustafa'yım ben. Bir olan Allah'a davet ediyorum sizi. Ve bu davamdan diyor sağ elime güneşi verseniz, sol elime ayı verseniz vallahi dönücü değilim. Mana bu. Mana bu. Böyle bir biat istiyor peygamberimize. Böyle bir biat istiyor Allahu Teala'ya bu iş. Yani şu dervişlik peygamberimizin yaptığı işten daha küçük değil. Onun aynısı.